Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kutu hurç yapım aşamasını paylaşmak istiyorum. Daha önceden burada kesmiş olduğum parça kumaşlarım var. Bunların ölçülerini daha sonra sizlere belirteceğim. Öncelikle 80 santim eninde 110 santim uzunluğunda bir parça kumaş kestim. Kumaşımı biraz büyükçe çalıştım. Daha sonra monteleme aşamasında fazlalıklarını rahatlıkla atabilmek adına. Kumaşımı bu şekilde katlayarak kapak yerini belirlemeye çalıştım ve ortasından ütü izi aldım. Çizimim daha kolay olsun diye. Şimdi parçaları tanıyalım. Klape parçam 18 santim genişliğinde, 170 santim uzunluğunda. Bu parçamı ikiye katlayarak ütü izimi aldım. Fermuar üst klape parçamda 8 santimden yine 170 santim uzunluğunda ikiye katlayarak bunu da ütü izi alarak aynı şekilde kapattım. Pervaz parçam ise arkadaşlar 18 santim yine derinliğinde, 170 santim uzunluğunda parçamı kestim ve bunu kapitone kumaşıma monteledim. Daha sonra etrafından makine dikişi geçerek overlockla temizledim. Gelelim kapak çizim aşamamıza. Nervür çizimlerimi ben bu şekilde üçgen cetvel kullanarak yapıyorum. Daha rahat bir çalışma elde ediyorum. Siz de bu şekilde veya düz bir cetvelle de rahatlıkla çizimlerinizi yapabilirsiniz. Orta kısmından başlayarak yönümü belirledim.
Ben burada karelerin arasını 8 santim olarak uyguladım. Siz dilediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz, arka kısımda almış olduğum ütü izini geçmiyorum. Çünkü burası benim kutu hurcumda kapak bölümü. Sadece burayı nervür dikişi geçeceğim. Bu çalışmaya buraya dikkat edelim lütfen. Yine belirtiyorum. Kumaşımı büyük çene kestim. Daha sonra rahat çalışma adına zaten fazla gelen kısımları kesip atacağız. Bu şekilde çizimimizi tamamlıyoruz. Bu uçan kalem arkadaşlar, daha sonra ütü ile bu izler tamamen nervür çekimi bittikten sonra kaybolacaktır. Evet, sırada nervür çekimimiz var. Sırasıyla nervürlerimi tamamını kapak kısmından geçtim. Hepsinin üzerinden geçerek çalışmamı bu şekilde tamamlıyorum.
Evet, çalışmamı tamamladım ve daha sonra ütü ile üzerinden geçtim. Şimdi kapitone kumaşına monteleme aşamamız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aynı ölçülerde kesmiş olduğum kapitone kumaşıma kutu hurcumun saten kısmını monteledim. Tersi tersine bakacak şekilde monteledim arkadaşlar kumaşımı. Aynı şekilde görüldüğü gibi etrafını diktim ve overlock dikişiyle parçamı temizledim. Yani burada net ölçümü belirlemiş oldum. Kumaşın fazlalıklarını attım. Daha sonra arka yerimize 1 milimden makine dikişi geçtim. Aynı şekilde arka kısmını da belirleyerek 22 santim ölçü verdim o arka kapak yerimizde. Orayı da belirleyerek yine 1 milimden makine dikişi geçtim ve böylece alt parça, orta kısım ve kapak kısım olarak topluca bir ölçülerimin yerini belirlemiş oldum. Bu şekilde katlayınca da arkadaşlar her tarafının eşit bir şekilde gelmesi gerekiyor. Bu orantı bizim için çok önemli. Arka yerimiz, arka pervaz yerimiz, kapak ve alt parçamız komple hepsi aynı kumaş üzerinde. Şimdi ise arkadaşlar yapım stilini öncelikle size göstermek istiyorum. Yani uygulamada yapmak istediğimiz şekil bu. Pervaz kısmımızı bu şekilde arka kısımdan başlayarak şu an tutmuş olduğum yerde fermuar çalışmamız geçecek. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutu hurçlarda ben fermuarımı tersinden dikiyorum. İlk aşamamız fermuarı ters kısmından dikerek pervaz parçama monteliyorum. Fermuar dikişimin oturması için şu an üzerinden yeniden baskı dikişi veriyorum. Şu an fermuarımın yüzü, kumaşımın da yüzü, baskı dikişimi burada boylu boyunca geçiyorum. Kapitone kalın bir kumaş olduğu için arkadaşlar bu baskıları yapmaya dikkat edin lütfen. Evet. Şimdi fermuarın üzerine daha önceden size göstermiş olduğum 8 santim eninde 170 santim uzunluğunda kesmiş olduğum parçamı dümdüz bir şekilde koyarak, tabi bunu daha önce arkadaşlar overlock dikişi geçmiştim. Dümdüz bir şekilde fermuarımın üzerine ayak kısmı rahatlıkla çalışabilecek şekilde monteliyorum. Boylu boyunca makine dikişimizi geçiyoruz. Evet, sırada pervaz kısmımızın en son aşaması olan üst kapak klapemiz var. Bunu da arkadaşlar yine 18 santimden 170 pardon 18 santime 170 santim uzunluğunda parçamızı ikiye katlayarak yine ütü izi alıp overlock dikişi geçmiştim. En son aşamada da en üst klapemi bu şekilde o küçük olan parçamın üzerine kapatıyorum. Ve boylu boyunca yeniden makine dikişi geçmeye devam ediyorum. Yani burada hepsini birbirine montelemiş oldum. Aslında işlem aşamaları çok basit arkadaşlar. Biraz karışık gelse de size hepinizin izledikten sonra rahatlıkla çalışabileceğiniz, zorlanmadan yapabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, boylu boyunca burayı da makine dikişi geçiyorum. Bakın parçalarım hep büyük geliyor ama zaten o şekilde kestim. Daha sonra rahat çalışma adına. Evet, fermuarımız içeride kaldı. Kapağımızın altında kaldı ve bu şekilde pervazımızı tamamen hazırlamış hale geldik. Şimdi ise arkadaşlar kutu hurcuma monteleme zamanı. Ne yapmıştık daha önceden? Arka yerimizi belirlemiştik. Pervazımızın da yine dar köşesini belirlemiş olduğumuz arka kısım yerimize gördüğünüz gibi makinede montelemeye başlıyorum.
Kapak kısmımız, nervürlü yerimiz, pervazımız, klapemiz hepsi burada bu şekilde monteledik. Bakın sadece kutu hurcumuzun alt kısmı duruyor şu anda. Onu zaten en son aşamada birbirine monteleyeceğiz. Evet, yine dönme yerlerine. İğne konumu içeride bir şekilde tabii ki dönüyoruz. Dikişimizin muntazam olması adına. Yine bu şekilde dikişe devam ediyoruz. Evet. Gayet güzel bir şekilde pervazımızı kutu hurcumuza montelemeye devam ediyoruz. Evet, şimdi bakın burada kumaşım fazla kestiğimi söylemiştim size rahat çalışma adına. Burada yerim belli. Alt kutu hurcumun yeri belli arkadaşlar. Buradaki pervaz fazlalığımı da dikerek daha sonra overlock dikişi geçerek fazlalık kısmını buradan kesip alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kestim. Şimdi bunu yeniden çevirerek arka kutu hurcumun pervaz bölümüne burada monteliyorum.
Fermuar yerlerini tabii ki sağlamlaştıralım arkadaşlar. Birkaç kere makine dikişi geçelim üzerinden. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Pervaz kısmımızın üstünün güzel durması için dikiş geçeceğim. Bu kutu hurcumuzun en zor yapılan kısım yeridir. Ama dilerseniz siz yapmayabilirsiniz de ama kutu hurcumuzun daha diri durma açısından ben bu dikişi geçme taraftarıyım. Bakın burayı bu şekilde ben daha önce ütülüyorum. Ütü izi alıp iğneliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ütüledim. Yani bastırdım oradaki dikişimi. Bakın alt kısmım açık. Şu an kapak kısmımın etrafına 1 milimden baskı dikişi yapacağım. Kutu hurcumun daha dik ve daha güzel durmasını istiyorum. Bu dikiş sizi biraz zorlayabilir. Burayı dikkatli geçin lütfen. Yani kutu hurçta en zor olan yer bana göre bu kısım. Ama buna da eliniz alıştığı zaman hiç zor olmadığını göreceksiniz. Yine köşe yerlerini dikkatli bir şekilde iğne konumu içerideyken çeviriyorum. Bu şekilde 3 bir yanının dikişini bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Evet, bu dikişim de tamam. Şimdi gördüğünüz gibi sadece kutu hurcun alt kısmını monteleyeceğiz. Son dikiş köşemi de geçiyorum bu arada. Evet. Burada makinem iplik kesti. Yeniden bu dikişi tamamlıyorum.
Bazen böyle küçük sorunlar olabiliyor. Evet. Şimdi ters çeviriyorum kutu hurcumu ve alt kısmını, alt pervaz kısmımı kutu hurcumun alt kapağına monteleme aşamamda sıra geldi. Evet. Bu şekilde. Daha önceden iğneledim. Bu şekilde makine dikişimi geçiyorum. Köşe yerlerimi daha güzel belirleme adına mutlaka siz de daha önceden iğneleyin arkadaşlar. Evet, son köşemi de bu şekilde geçiyorum. Büyük parça olduğu için aradan kamera sarsılabiliyor. Bu yüzden de sizlerden özür diliyorum. Büyük parçaları çalışmakta makinenin altında zorlanıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar en son aşamam yine kutu hurcumun pervaz kısmının birleşmiş olduğu noktayı da alt kısımdan bahsediyorum. Burayı da yine 1 milimden makine dikişiyle baskı dikişi yapıyorum. Dediğim gibi kapitone kalın bir kumaş olduğu için hani net bir duruş sağlamak istiyoruz. Burada bu dikişleri geçersek kutu hurcumuz daha güzel bir duruş sergileyecektir.
Evet, bu şekilde de son köşemin dikişini de arkadaşlar böylece tamamlamış oldum. Sadece şu anda yan şöyle söyleyeyim, pervazımızın yan kısımlarının, yan köşe kısımlarını belirlemek için yine bakın burada görüldüğü gibi 1 milimden kapitonesiyle, iç kapitonesiyle beraber yine 1 milimden fermuar kısmından aşağıya doğru makine dikişi geçiyorum. Burada da köşe yerlerimi arkadaşlar belirlemiş oluyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde belirledik. Klapeyi üzerine aldık. Evet. Her iki yanını bu şekilde tamamladık ve işlemimizi bitirdik. Evet arkadaşlar, kutu hurcumuz bitti. Gördüğünüz gibi üzerine inciler monteledik. Dilerseniz elde, dilerseniz sıcak silikonla bunları yapıştırabilirsiniz. Fiyongumuzu dilerseniz yan, dilerseniz üzerine düz bir şekilde monte edebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz üzerini çok daha farklı dizayn edebilirsiniz. Yakma gül, hazır güllerden kurdalelerle fiyonk çalışmaları yapabilirsiniz üzerine. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış kapak kısmını süslemesi. Şimdi bir de şöyle içine bakalım. İçinin duruşuna bakalım. Tabii ben burada dik durması açısından içine elyaf koydum. Tabii ki aynı şekilde çeyizlerde muntazam bir şekilde içine pikeler, nevresimler yerleştirildiği zaman yine aynı görüntüyü rahatlıkla elde ediyoruz arkadaşlar. Evet, kutu hurcumuz tamamen hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.